Our cameras on one man.
Evet arkadaşlar, büyük karşılaşma başlıyor.
Three goals in his last three matches, and you can't argue with that sort of form.
Lantern T V'den herkese merhabalar.
We'll have the action on E A T V.
Bugün e, Ankara Gücü'yle yapacağız sıradaki maçımızı Ümraniyespor kariyerimizde. Haydi bakalım bizi neler bekliyor. Bakalım bugünkü maçımızı kazanabileceğiz mi, hep birlikte göreceğiz. Başkana umut vermemiz gerek.
Hello, it's great to be with you, and no problems at all on the weather front as we get ready for this match.
Hadi bakalım. Evet ve maç başlıyor. Ümraniyespor'la.
My name is Derek Ray, positioned here on the commentary gantry, and sitting next to me, ready to give you all the analysis, is Stuart Robson.
Avonu bıraktı pasını Serkan'a. O da bıraktı Popov'a. Geraldo'ya verdi. Geraldo. Geraldo gidiyor şimdi.
And what we've got on the menu is potentially absorbing bleeding action.
Geraldo. Geraldo. Arabasını verdi. Umut Nayır bıraktı. Del Valle ve gol. Del Valle.
one nil, and what a fast start they've made to this game.
Maça hızlı başlıyor Ümraniyespor. Ankaragücü karşısında bir sıfır öne geçiyor.
Well, first of all, there's the defending. They're all over the place.
Resmen dakika bir gol bir oldu resmen.
But give him some credit, that's a good finish.
Böyle bir şey olamaz. Bu ne hızlı bir başlangıç.
Great composure.
Bu kadar basit bir gol beklemiyorduk. Yine Del Valle attı golünü her zamanki gibi bugün de.
Our possession.
Bu Del Valle gidiyor. Bastı gaza gitti Del Valle. Del Valle.
Plenty of support here.
Del Valle bıraktı pasını. Lenjani şimdi. Lenjani bıraktı pasını. Çok iyi oynuyoruz be.
Will it finish?
Bir şut.
The position he found himself in, he really should be testing the keeper.
Ama nasıl girmedi o? Umut. Umut da ikinci gole çok yaklaştı.
Superb opportunity squandered.
Ümraniyespor. Şimdi Gustavo gidiyor. Bastı gaza gidiyor Gustavo.
They got to stop him.
Çok hızlı Gustavo. Gustavo atabilir her an.
Can they square the game?
Gustavo vurdu.
And a fine stop to chunk the ball away.
Kaleci Serkan Kırıntılı. Şimdi Jese.
Jesse.
Bıraktı Marlon'a şimdi. Sol kanattan Marlon'la geliyor Ankaragücü.
Now, let's see what they can do here.
Bıraktı arabasını Pepe'ye. Pepe o da vurdu.
Score! In it goes!
Ve maç bir bir oluyor.
He scored in his debut, and his fans are loving that.
Ankaragücü beraberlik golünü yakalıyor Ümraniyespor karşısında. Şu dakikalarda dakika on dörtte beraberliği yakaladılar.
Well, here's the replay. He does well to find that bit of space in the box, and then he shows a lot of composure to finish it off.
Çok tehlikeli, kötü geldiler. Ama Ümraniyespor sıkıntı yok diyor hala.
That's a good goal.
Avonu şimdi. Göksu bastırıyoruz. Bir şut denemesi ama çok yavaş gitti.
Makes save. Easy meat for the goalkeeper.
Gökhan için rahat bir kurtarış bu. Bıraktı Tolga Ciğerci'ye.
Had most of the play, but their attacking players have tempo and guile.
Şimdi tekrar Tolga Ciğerci'ye. Jese. Pas hatası Jese'den bir kez daha.
Something they need to rectify quickly if they're going to win this one.
Bastırıyor Ankaragücü. Serkan şimdi Isaac Saki. Güzel ara pas gelişine Avonu. Bıraktı arabasını Umut Nayır.
Umut.
Umut Nayır. Bıraktı, güzel kaçırdık. Del Valle. Del Valle bir şut.
Moving it across and searching for his second, but the keeper.
doksana giden topu çıkardı kaleci Gökhan. Ve ikinci yarı başlıyor Ankara Gücü'yle.
Well, they got things going and push that away from danger.
Lenjani. Bıraktı arabasını Isaac Saki veremedi. Eyvah, bastırıyor Ankaragücü. Gustavo. Gustavo neler yaptı öyle. Gustavo. Eyvah.
They could not get right.
Emre Kılınç'la ikinci golü buldular.
A goal here, giving his team precisely what they were looking for.
Ankara Gücü iki bir öne geçiyor Ümraniyespor karşısında.
Now he deserves to celebrate.
Emre Kılınç'ın golüyle çok pis çaktılar golü adeta. Tekrar Gustavo şimdi. Gustavo. Abi fena paslaşıyorlar. Eyvah eyvah. Jese bastı gaza gidiyor Jese.
Chance to cross.
Jese. Jese. Jese geriye oynadı. Tekrar tehlikeli şut Taylan ara pas mükemmel kaçırdı.
And they prized it open now. Opportunity here.
Oo.
It's got in. Well, they're really in the mood here.
Maç üç bir oluyor.
Can they be stopped?
Ankara Gücü üç bir temiz fark koyuyor Ümraniye'ye. Çak geç yaptı adeta. Kılınç.
Well, on you go.
Gustavo, kaleci Serkan izin vermedi. Çok rahat profesyonel bir kurtarış. Umut Nayır şimdi. Umut Nayır, forvetimizde iş yok ki. Bıraktı Del Valle'ye. Del Valle gidiyor. Del Valle. Del Valle. Gitti Del Valle. Aynı yerden atar mı dedik ama yemedi. Bir daha kafa ve gol. Yine Del Valle. Ben bitti demeden bitmez diyor Del Valle. Durumu üç ikiye getiriyor. Ümraniyespor'u bir kez daha morallendiriyor. Heyecan getiriyor maça adeta. Yine Del Valle aynı yerden bu sefer de kafa golü attı.
When you see this again, I think the goalkeeper's very unlucky. He makes a good initial save, but the ball comes off of him, rebounds straight to the attacker, and the finish is excellent.
Boş kaleye güzel attı kafayı kaç kişi arasından. Kaleci yerden kalkana kadar çaktı o bile. Jet gibi adam resmen.
And the game has been restarted.
Pepe şimdi tekrar.
three two.
Hadi oğlum bir gol daha atalım şunlara be.
fifteen minutes left for play.
üç üç bitsin şu maçta.
Definitely looking as though they want to let this go past.
Oo, fena fake attı. Jesse, Jesse aldı başını gitti. Güzel de pas.
Opportunity, maybe.
Gustavo. Gol olduk. Ne çok gollü geçiyor bu her maç bizim ya.
Off to a flying start for the club.
Ankara Gücü dört iki öne geçiyor Ümraniyespor karşısında yine Gustavo'nun golüyle bu sefer de.
Well, here's the replay, and what a well-delivered cross this is.
Abi tam attık ikiyi. Bunlar da dörde attı ya. Kafayı yiyeceğim ya.
Perfectly placed, but look at the defenders.
Çok defansta hata yapıyoruz.
They lose. Not an attempt that will live long in the memory.
Şut Allah belanı, bir de forvet olacak ya.
Well, what a waste that is. It's far too easy for the keeper.
Pas mı veriyorsun, şut mu çekiyorsun belli değil ya. Isaac Saki şimdi bıraktı. Serkan. Pas hatası Serkan'dan.
Well read to ease the pressure.
Marlon.
Oh, good vision.
Bitti maç ya. Gustavo gidiyor şimdi. Gustavo. Gustavo.
Wonderful chance.
Oo, çok pis gömdüler bize.
Oh, a goal!
beş iki nedir ya?
As he makes it a hat-trick.
Ankara Gücü takımdan beş gol yedik.
No wonder he's off celebrating.
Sanki Fener'le yapıyoruz ya. beş iki yenildik. Ankara Gücü beş iki öne geçti. Bu golle beraber yine Gustavo ile çaktılar son dakikada.
Well, let's see this again. This is counter-attacking at its very best.
Hepten işini bitirici golü attı Ümraniyespor'un.
And there's certainly no doubt about the finish. He really...
Hep kestik tekrar. Son anda maç bitti ve beş iki yeniliyoruz.
And there goes the final whistle, much to the disappointment of their supporters.
Ankara Gücü'ne karşı ilk yenilgimizi alıyoruz ligde böylelikle.
Well, after their good start to the campaign. Well, what a game we have in store for you today.
Evet, sıradaki lig maçımız Gaziantep ile.
The hype has been building all week, and we're just moments away from kick-off time.
Ümraniyespor bu sefer deplasmanda Gaziantep'le karşılaşacak.
Stay tuned for the live action.
Bakalım Gaziantep'i yenebileceğiz mi göreceğiz hep birlikte.
Hello and a warm welcome on what is a glorious night for football.
Evet, oyuncular sahaya çıkıyor. Haydi bakalım.
Perfect playing conditions.
Ümraniyespor'la maç başlıyor yine.
My name is Derek Ray.
Her zaman gibi. Şehri yedi o. <laughs> Nasıl isim? Pekart. Sagal. Pekart.
Can he make it?
Pekart. Uf, vallahi ya, önüne geçmesek çakmıştı abi adam.
Excellent block.
Kazandık topu Serkan. Şimdi Del Valle bıraktı. Ovon'u tekrar Del Valle'yi kaçıramadı ne yazık ki. Orada son anda. Güzel girdik araya, kestik topu.
Unable to keep the ball that time.
Ne pas hataları kazandık. Umut Nayır bıraktı gelişine, güzel pas.
Well, they're on the scent of something positive.
Şimdi Del Valle, kaleci son anda bir el koymasa yemişlerdi golü. Kaleci Günay.
Yeah, surely he should have scored there.
Şimdi ortasını yaptı Geraldo.
That's a difficult chance.
Bir kafa.
Well, he didn't miss by all that much with the header.
Kötü kafa out'a doğru Lenjani'den.
Just to make something from here.
Sagal. Fena gidiyorlar. Pekart kaçırmamamız lazım. Bu sefer daha dikkatli bir defans yapalım.
And the referee is quite rightly
Güzel girdik araya derken offside. Aa, faul olmuş. Nasıl faul yaptık biz abi ya? Aha, Pekart denen forvet oyuncuları sakatlandı galiba. Maxim şimdi topun başında, parmak vurdu. Oha ama. Hocam yani doksan astı ya, adama bak. Kim lan bu parmak? Resmen parmakladı ya. <laughs> Bıraktı Umut Nayır'a. Tekrar Del Valle. Del Valle. Tekrar Del Valle aldı başını gitti Del Valle, güzel de verdi. Del Valle ve beraberliği yakaladı. Her maç atıyor adam adeta. Ama inşallah bu sefer attığına değer. Bu maçı inşallah Del Valle sayesinde kazanırız. Ve Ümraniyespor bir bir beraberliği yakalıyor Gaziantep karşısında Del Valle'nin golüyle.
Well, here's the replay. He does well to find that bit of space in the box, and then he shows a lot of composure to finish it off.
Artistik bir ara pası ve artistik bir gol. Çakar. Çakar. Vurdurtturmadık, kaleci Serkan. Son anda aa, offside mi olmuş? Serdar Kırıntılı maça oyuna başlattı. Bıraktı Umut Nayır'a şimdi. Umut Nayır. Güzel döndü. Umut Nayır. Del Valle. Del Valle yine aynı yerden atacaktı. Son anda kaleci Günay izin vermedi. İlk yarının son dakikalarındayız artık.
Well, that's a good save, but really he should have scored from there.
Beraldo ortasını yaptı. Bir kafa.
That's a big chance.
Abi hep aynı yere mi vurursun Lenjani ya? Ezbere vuruyor topa ya. Ve ilk yarı bitiyor. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Ve ikinci yarı başladı Gaziantep'le. Geraldo bıraktı derken pas hatası yine Geraldo'dan. Tekrar güzel girdik araya. Hadi oğlum Umut Nayır. Del Valle. Bir daha Del Valle. İki de atıyor Del Valle. Tek en iyi golcüsü Ümraniyespor'un Del Valle oluyor. İkiyi de Del Valle ile atıyor Ümraniyespor. iki bir öne geçiyor bu golle beraber Gaziantep karşısında. İnşallah bu maçı da alacak Ümraniyespor.
Well, let's take another look. If you lose the ball in those areas, you're going to get punished, and that's exactly what happened there.
Tekrardan güzel bir dönüş yapacak böylelikle mükemmel bir galibiyetiyle. Abonu kaçırmak istedi Delva. Oo hocam faul yaptı ama ya. Neyse Maxim. Çakar gidiyor yine şimdi Çakar. Kime Çakar acaba? Çakar. Çakar. Anca böyle Çakar kalır. Pekart çok tehlikeli pozisyon. Kaleci Serkan. Son anda Serkan. Altay gibi izin vermedi adeta ama offside olmuş Allah'tan. Tehlikeye giriyor Çakar. Kaptırdı topu. Geraldo, Del Valle. Bıraktı pasını Isaac Saki'ye. Avonu şimdi kontratağa çıkıyor Ümraniyespor. Ama o topa yetişemez o Umut Nayır ya. Derken hata yaptılar. Korner Ümraniyespor oluyor. Bu baskı bize korneri getirdi. Şimdi Lenjani topun başında. Ortasını yaptı. Gera, oha, rövaşata vurmak istedi, olmadı. Geçmiyor Geraldo'nun. Göksu ne yapıyorsun Göksu? Toşça.
Çakar. Çakar ara pasını fena verdi. Bir şut denemesi Serkan için rahat bir kurtarış. Şimdi Umut Nayır bıraktı Del Valle'ye.
Well, it's been a decent performance from them. They've certainly played the more expansive football and had the better individuals.
Defansları bomboş adeta. Umut Nayır vur. Allah vuracağım senin yapacağın işinden.
Can they now just see this through?
Resmen Lazar Markovic şimdi. Markovic. Markovic. Markovic geriye oynadı. Sagal. Sagal. Kapanıyoruz adeta camış gibi. Avonu şimdi Umut Nayır kazandık topu. Geraldo. Geraldo bıraktı. Umut Nayır. Kaçırmak istiyoruz. Popov şimdi. Popov defanslardan geldi adeta. Geraldo. Geraldo. Abo girdi sandım bir an lan. Son anda mükemmel bir kurtarış yaptı Geraldo'nun şutunda. Korner yine Ümraniyespor'un, son dakikalar artık kazandık sayılır bu maçı. Lenjani ortasını yaptı. Geraldo bir rövaşata denemesi bir kez daha yine geçmedi aynı şekil. Göksu şimdi araya güzel girdi. Lenjani atak devam ediyor. Lenjani bıraktı. Serkan fena kapandılar. Avonu. Avonu şutumuzu geçittirmediler adeta. Çakar şimdi. Çakar bastı gaza gitti derken ve maç bitti. Ümraniyespor bir galibiyet alıyor. Gaziantep'i de kendi stadında yeniyoruz, yeniyoruz iki bir.
Yes, there wasn't much in it, to be honest. Really competitive game.
Güzel bir galibiyet oluyor bu bizim için ve Ümraniyespor'a bir kez daha moral geliyor bu galibiyetle beraber böylelikle.
Chances at both ends. Probably just about ended and deserved the result in the end.
Ve büyük karşılaşma şimdi Ümraniyespor Trabzonspor karşısında ligde birincilikte giden Trabzonspor'la büyük mücadele yapacak. Ümraniyespor için en zorlu maçlardan bir tanesi bu. Bakalım Trabzonspor'u da yenebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. En önemli maçlardan biri bu Ümraniyespor adına. Şimdi Avonu ve Tayyip. Geraldo oynadı. Geraldo bastı gaza gitti. Geraldo boşluğu yakaladı. Hadi oğlum gelir bu gol. Geraldo! Geraldo! Affetmez böyle pozisyonları Geraldo. Ümraniyespor bir sıfır öne geçiyor Trabzonspor karşısında Geraldo'nun golüyle. İşte böyle geldi gol. Bir bastı gaza, kimse yetişemedi adeta. Kaleci Uğurcan Çakır ne yapsın bu topa? Bu şuta. İşte Berk Atasoy'un sevinci böyle oluyor, teknik direktörümüz. <laughs> Abdülkadir Ömür gidiyor şimdi. Abdülkadir Ömür Umut Bozok'la oynamak istedi. Oo, güzel yakaladı topu Umut Bozok. Umut Bozok. Ve Trabzonspor beraberlik golünü yakalıyor Ümraniyespor karşısında Umut Bozok'un golüyle. Çok kötü kaçırdılar. Umut Bozok orada kimse yetişemedi adeta, çok rahat, çok profesyonel attı golünü Umut Bozok. Affetmedi. doksan'a fena asmış vallahi. Atmıştık. Çünkü defansı bomboş. Trabzonspor'un Abdülkadir Ömür geçittirmedik bir daha. Abi bu ne bal beleş takım Trabzon ya. Kafayı yiyeceğim ya. Abdülkadir Ömür'le iki bir öne geçiyor Trabzonspor Ümraniyespor karşısında. Yani bu gol beleşe oldu açıkçası. Yani böyle salakça bir gol olamaz ya. Yani ilk şutunu engelledik, yine adamın önüne sekti top ya. Böyle ballılık olamaz ya.
Pis aldı başına gitti, bıraktık. Eyvah, kaçırdı yine. Oho. Çok kaçırıyoruz. Çok hata yapıyor defans. Ve Trabzonspor üç bir öne geçiyor Ümraniyespor karşısında. Yine Abdülkadir Ömür, yine Abdülkadir Ömür. Adeta adam hat-trick yapacak neredeyse.
Well, here it is again. The little one two starts it all off.
Şimdi o iki bıraktı Serkan Göksu'ya, offside'dasın ya. Ulan yapacağın işin be Tayyip ya. Taraftarlar çıldırmış durumda. Del Valle kaptırdı. Eyvah. Kötü bir kaptırış. Abdülkadir Ömür bıraktı. Umut Bozok. Abdülkadir Ömür. Tekrar Umut Bozok. Larsen. Larsen. Kesemedik Larsen. Faul oldu Larsen'e. Ne penaltı mı? Lan neresi penaltı? Lan kafayı yiyeceğim, böyle hakem mi olur lan? Bize oynuyor. Trabzonspor'a çalışıyor bu hakem ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Well, a lot of referees would have booked him there, but I'm with him on this one.
Nasıl içeride yaptık faulü ya? Yok hocam, çizgide tam ya.
No yellow card for me.
Ya vallahi çizgide ya. Allah'ım ya Rabbim. Evet, Hamsik topu yerleştirdi bize şimdi şey edecek. Geliyor Hamsik. O ne lan, ne yapıyorsun? Yok abi, penaltıları bir kere kurtarabilmiş değiliz şu oyunda ya. Ve dördüncü golde penaltıyla Hamsik'le atıyor Trabzonspor. dört bir öne geçiyor. Anasını satayım, bu maçta fark yediğimiz çok bol gollü, çok fuhuşlu bir maç oluyor şu an. Yani Rezile bak, şu golü nasıl yiyoruz ya.
Well, here it is again. The keeper tries to read the penalty, but in the end, he just makes no effort whatsoever.
Köşeyi de anladık ha. Oraya vuracağını anladık yani. Anlıyoruz ama atlayamıyoruz. <laughs> Umut Bozok. Trezeguet. Şimdi Trezeguet. İttik Trezeguet orada. Faul dedi hakem. Çok tehlikeli bir pozisyon yeri. Bruno Peres pasla oynadı. Bir şut uzaktan. Abu korner Trabzonspor'un oluyor adeta.
I don't think it warranted a yellow card. He made a genuine attempt to play the ball there.
Trabzonspor için çok rahat bir maç oldu adeta. bir sıfırdan dört bire çevirdi adamlar maçı. Del Valle aldı başına gidiyorken adamlar ilk yarıyı bitirdiler. Ve ikinci yarı başlıyor Trabzonspor'la. Trezeguet'le gidiyor Trabzonspor. Trezeguet. Trezeguet. Güzel ayak koyduk tekrar. Trezeguet bırakmadı topu. Bıraktı pasını. Umut Bozok. Kaptık topu tekrar Trezeguet oradan da rövaşata denemesi abi. Yani offside yok, bir şey yok. Bu ne ya? Ve çok salakça bir gol yiyoruz yine. Trabzonspor beş bir öne geçti. Bu maç bu gidişle ona doğru gider. Şuraya bak. beşinci golde Trezeguet'ten geliyor.
Well, the initial save is a good one.
Şimdi aldı başına gidiyor yine Del Valle. Del Valle bıraktı Lenjani'ye. Lenjani. O. Tekrar Del Valle. Ama önünü kesti adamın ya. Abonu, Abonu geçittiremedik pasları. Ne biçim paslaşma bunlar, oynayamıyoruz ki.
Well, as you can see, the visitors had most of the ball, and as a result, dominated the game.
Yok abi, ikiye atamayız biz bunlara ya. İlk golü nasıl attık ben bilmiyorum.
Some of their passing movements have been a joy to watch, and I don't see that going to change much.
Ama bir sıfır başladığımız maçlarda hep fark yiyerek yeniliyoruz ya, şaka gibi ya. Ankaragücü'de de böyle oldu, bu maçta böyle bak. Yani bir sıfır ne zaman bir sıfır öne bak geçsek biz çeviriyor adamlar, fark yiyerek yeniliyoruz bir de üstüne üstelik. Yusuf Yazıcı, Yusuf Yazıcı kestik ara pasını, kestik, araya girme çabası olmadı. Abdülkadir Ömür fake attı. Güzel döndü. Oo, Oo, Yusuf Yazıcı'yla altı bir öne geçiyor Trabzonspor Ümraniyespor karşısında. Ümraniye'yi kendi stadında rezil etti adeta. Şampiyonluk yolunda gitmeye devam ediyor Trabzonspor.
Well, let's see this again. He tries to run out with the ball.
altı birlik üstünlüğüyle Ümraniye'yi de ezdi geçti resmen.
He has the ball taken off of him. He made the wrong decision. Suddenly the ball's in the back.
Önemsiz maçlarda ortaya çıkar. Yusuf Yazıcı. Yusuf Yazıcı kestik son anda. Ayda buna da penaltı. Şaka gibisiniz ya. Ya bu kadar da Trabzon'a şey verilmez ya. Al işte. Trabzonspor bir penaltı daha alıyor. Bu şeyle birlikte adam yani öylesine yere attı resmen kendini orada ya.
Well, he's made a genuine attempt to play the ball. So penalty, yes. Yellow card, no.
Allah'ım. Topun başında Hamsik yine bir gol de atacak. Ve Trabzonspor yedi bir öne geçiyor. İlk kez bu kadar fark yediğimiz bir maç oluyor o da Trabzonspor karşısında. yedi birlik üstünlük. Yine Hamsik, yine Hamsik, yine penaltıdan çok rahat, çok profesyonel. Adam kaçırmıyor adeta.
Well, as you can see, the keeper just stands still and the ball sits down the side of him.
Çok rahat atıyor böyle penaltı menaltı, affetmiyor valla.
It's a strange one in the end.
Yine köşeyi tahmin ettik ama yine malca penaltı yedik. Topu Trezeguet bastı, gaza gitti. Yusuf Yazıcı bıraktı. Uit. Abi bu ne ya? Adamların önüne düşüyor hep topu ya. Şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi ya. Ve Trabzonspor <laughs> sekiz bir öne geçiyor Ümraniyespor karşısında. Sanki Liverpool'la yapıyoruz. Böyle bir şey olamaz. Abdülkadir Ömür'le yine sekizinci golünü buldu Trabzonspor işte böyle.
See it again. Normally you're a goalkeeper, but I so I'm not sure he could have done much more.
Bir vurdu, sekti, yine Abdülkadir Ömür'e geldi. Yine boş kaleye attı yani.
Just unfortunate, really, that it dropped in the
Bak bir gol daha böyle attı. Bu gol de aynı şekilde oldu yine bak. Böyle ballılık olamaz ya. Dağılmış durumda Ümraniyesporlu oyuncular. Göksu bıraktı. Geraldo şimdi. Geraldo. Yine jet gibi gidiyor Geraldo. Ger Nereye vurdun Geraldo? Kale nerede, sen nereye vuruyorsun? Out'a vurdu ya. Mal oğlum mal ya. Korner olmuş. Korner. Ümraniyespor'un şimdi Lenjani ortasını yaptı. Bir kafa nereye ama? Hep aynı şekilde kafayı vuruyorsun zaten sen. Aa, korner olmuş lan, nasıl kafa? Allah Allah, ona çarpmış. Lenjani yine ortasını yaptı. Bir kafada ama bizden çıktı. Bu sefer out işte. Artık oynayamıyoruz adeta. Zaten maç başından beri oynayamadık da bir sıfırdan sonra gitti takım hepten. Kafayı yedi yani. Bambaşka bir dünyaya girdi. Yusuf Yazıcı güzel çalı, boş kale, dokuzu da yedik. Allah belanızı sizin ya. Trabzonspor dokuz bir öne geçiyor Ümraniyespor karşısında. Tarihi fark adeta. Ağzına sıçtı Ümraniyespor gibi bizim takımın şu an. Oyundan iyicene koptu Ümraniyespor artık. Ne yaşadığını bile bilmiyor adeta.
Well, here's the replay, and I have to say, the keeper's got his angles all wrong there.
Bir sağ bir sol boş kaleye sürekli gol yiyoruz adeta.
That's a piece of goalkeeping.
Hep aynı pozisyon, hep aynı stil. Yine boş kaleye bir gol daha. Son dakikada dokuzuncu gol geldi.
Ve sonunda maç bitiyor. Zaten maçın bitmesini bekliyordu. Ümraniyespor iple çekiyordu bunu ama bu kadar fark yiyeceğini de beklemiyordu Trabzonspor karşısında.
Well, Derek, that just wasn't good enough today.
dokuz birlik üstünlükle kazanıyor maçı Trabzonspor, şampiyonluk yolunda gitmeye devam ediyor.
Lack of a game plan, too many players below par, and not enough energy all around. A really worrying look for me.
bir sıfırdan maç nasıl dokuz bire gelir, bunu böylelikle görmüş olduk arkadaşlar. Bir sonraki maçlarda görüşmek üzere. Lütfen yorum beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.